MagVibes'tan herkese merhaba. Eski manken Tuğçe Kazaz e, sosyal medya hesabından bir yorumda, bir eleştiride, bir açıklamada bulundu. Ve bu açıklamasının ardından sosyal medyada oldukça fazla e, tepki aldı. Hazırsanız başlayalım. Tuğçe Kazaz açıklamasında Türkiye iki bin otuza kadar tam manasıyla hilafet sistemine geçmiş olacak e, sözlerinde bulununca sosyal medyada tepki çekti ve Kazaz'ın daha önce sevgilisi için din değiştirmiş olması bu sözlerine yönelik eleştirileri daha da artırdı. E, Kazaz'ın bu sözlerine tepki gösteren sosyal medya kullanıcıları e, Hilafet İslam'ın en önemli kurumlarından biridir. Bu kurumun yeniden kurulabilmesi için Türkiye'de ciddi bir e, toplumsal dönüşüm yaşanması gerekir e, açıklamalarında bulundu ve Kazaz'ın bu sözlerinin gerçekçi olmadığını düşünüyorum yorumları geldi. E, ve Kazaz'ın sözlerini destekleyen de bazı sosyal medya kullanıcıları oldu. E, dediğimiz gibi bu e, destekleyen kullanıcılarsa bölgedeki şartlar Türkiye'yi hilafete doğru sürüklüyor. Kazaz'ın bu tespiti yakın gelecekte gerçekleşecek gelişmelerin habercisi olabilir ifadelerini kullandılar. Ve, ve Kazaz'ın sözleri ve Tuğçe Kazaz'ın bu sözleri Türkiye'de hilafet tartışmalarını e, bir noktada yeniden getirdi, gündeme getirmiş oldu. E, bu tartışmalar nasıl bir hal alacak veya Tuğçe Kazaz bu konu hakkında bir açıklama daha yapacak mı? Çünkü destekçileri olduğu gibi eleştirenler de oldu. Destekçilerine de bir yanıt verebilir. Ayrıca eleştirenlere de bir yanıt verebilir ve belki bu tartışmayı farklı bir yere taşıyabilir. E, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Tuğçe Kazaz'ı destekleyenlerden misiniz yoksa eleştirenlerden misiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MagVibes'ta kalın.